Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamburger ekmeği tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeleri miktarlarıyla beraber açıklama kısmına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce videoma like atıp aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Ekmeğimizin yapımına başlayabiliriz. İlk olarak bulamaç hazırlayarak başlıyoruz. 1 su bardağı sütü bir tencere ya da tavaya alıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu unu bu süte ekliyorum. Karıştırarak bulamaç hazırlayacağız. Zaten kısa bir süre içerisinde toparlanacak. Bakın bulamacımızı hazırladık. Bunu soğuması için bir kenara bırakıyorum. Hamurumuzu yoğurmaya soğuduktan sonra başlayacağız. Bulamacımız soğusun, işlemlerimize devam edelim. İkinci aşama olarak mayamızı aktif hale getirmek için yarım su bardağı sütümüzü bir kabın içerisine alıyorum. 1 çorba kaşığı instant maya, hızlı bir mayalandırma yapacağız. 1 çorba kaşığı şekeri koyuyorum ve karıştırıyorum. Şekeri 2 çorba kaşığına da çıkarabilirsiniz. Ben şekerimsi bir hamur oluyor ya arkadaşlar, öyle bir hamur sevmediğim için şeker oranını düşürdüm. Mayanın aktifleşmesi için de bu şeker gerekli olduğu için 1 çorba kaşığı kadar kullandım. Oranını 2 katına çıkarabilirsiniz. Demek istediğim bu. Bunları karıştırıp güzelce mayanın aktif olmasını bekleyeceğiz. Ağzını da kapatalım. Süt de oda ısısında olursa daha iyi olur. Bunu da yine bir 10 dakika kadar bekleyelim arkadaşlar. Mayamız aktifleştikten sonra hamurumuzu yoğurmaya artık başlıyoruz. Bakın bu şekilde aktifleşmiş olacak. Bulamacımız da soğumuş olacak. Mayamızı kabımıza alalım. 2 tane yumurtanın birini tam kullanıyorum. Birinin de sadece beyazını aldım. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bunları da ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullandım. Bulamacımı ekleyeceğim. Bu bulamaç bize hamurun su tutmasında yardımcı olacak. Onun için hazırladık. Şimdi bunları bir karıştıralım. Kontrollü bir şekilde un koyuyorum. Bu miktarları size yazacağım açıklama kısmına. Bakın hamuru bu kıvama getirdim. Ele yapışan bir hamur. 3,5 su bardağı un yeterli oldu. Şimdi bu hamuruma 2 yemek kaşığı Oda sıcaklığındaki tereyağı koyuyorum. Gram olarak soruyorsanız 50 gram yeterli olacaktır. Hamurumu tereyağı ile de yoğuracağım. Ve hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Püf noktası bu arkadaşlar. Şimdi tereyağı ile hamurumu 15-20 dakika yoğurmak yeterli olacaktır. Makineniz varsa makinenize yoğurun. Şu şekilde güzelce tereyağını yedireceğim. İsterseniz bir tezgaha alıp tezgahta da yapabilirsiniz. Benim gibi bir kabın içerisinde de yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde hamurunuzu yoğurun arkadaşlar. Güzelce yoğurmamız şart. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Bakın çok yumuşak, ele fazla yapışmayan bir hamur elde ettik. Burada hamuru yoğurmak püf nokta söylediğim gibi. Şimdi bunu mayalandırmaya bırakacağım. Şöyle güzelce toparladım. Kapağını kapatıyorum. Hamurumuzu 2 saat mayalandıralım. Hamurumuzu 2 saat mayalandırdık. Kapağını açıp şöyle bir bakalım. Evet, çok güzel mayalanmış. Şimdi bunu bezelere ayıracağız. Hamurumdan bir parça alıyorum. Şu şekilde kenarlardan katlayarak hamurumu topluyorum. Daha sonra çevirdim. Elimde veya masada fark etmez yuvarlak hale getiriyorum. Bütün hamurlarımızı bu şekilde beze haline getirelim. Bezelerimizi hazırladık. 8 adet beze çıktı. Yakın koymamaya çalıştım. Çünkü 1 saat kadar da tepsi mayası için bekleyeceğiz. Bunlar kabaracaklar, büyüyecekler. Birbirlerine yapışıp şekilleri bozulsun istemedim. Şimdi tepsi mayası için de bekleyelim. Tepsi mayası gelen hamurlarımıza yumurta süreceğiz. Yumurtanın sarısını ayırmıştık bir tanesini biliyorsunuz. Buna biraz sıvı yağ koydum. Açtım sıvı yağ ile. Üzerlerine hassas bir şekilde her tarafını kaplayacak şekilde sürüyorum. Onları söndürmemeye dikkat edelim. İsterseniz üzerine susam koyabilirsiniz. Şöyle ben birkaç tanesine koyacağım. Artık fırına gidebiliriz. Fırınımı önceden ısıtmadım hamurların çatlama ihtimaline karşı. Şu an 180 dereceye açtım fırınımı. Alt üst güzelce kızarana kadar pişireceğim. Hamburger ekmeklerimiz pişti. 180 derecede 30 dakika kadar pişirdim. Size şöyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık pamuk gibi ekmek elde ettik. Kesip içini de göstereyim. İçine de bir bakalım. Şöyle bakın, içi de bu şekilde. Varla yok arası bir ekmek oldu. Çok güzel oldu. Umarım sizler de denersiniz. Ekmeğimizin yapılışı bu kadardı. Sizler de beğendiyseniz videoma like atıp aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.